Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Windows yedi kuracağız. Optik arkadaşlar, ben kurdum, hata aldım. O yüzden sizlerle birlikte kuracağım. Arkadaşlar, ben diğer videoda bir tane o video boşa gitti çünkü bozuldu çektiğim. O yüzden buradan hemen Windows şimdi seçip aç diye bilgisayarımızı. Arkadaşlar, sizde bir şey çıkmaz. Ben de böyle bir şey olacak. Ben de böyle bir şey olacak. Hatta arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Bunun buradan da arkadaşlar, ha. Arkadaşlar buradan siz Türkçe F'seniz Türkçe F ayarlıyorsunuz. Şunu. Ve arkadaşlar klavyeniz farklıysa, benimki Türkçe yapıyor. O farklı klavyeyi de ayarlayabilirsiniz. Ve ileri diyorum. Şimdi yükle diyorum. E, kurulum başlıyor yazısını. Hadi buradan sözleşmeyi kabul ediyorum. Yoksa da ilerleyemiyorsun. Ve buradan özel diyorum. Arkadaşlar siz buradan direkt yükle diyorsunuz. Ben bir şey yapmam lazım. Heh. E, ileri diyorum ve ekrana başlıyorum. Arkadaşlar ben burada videoyu duraklatıyorum. Sonra geliyorum. Arkadaşlar gerçek bilgisayarı kuruyorsanız bu biraz daha yavaş sürebilir. Yani şuradaki eski bir bir kuruyorsanız biraz daha yavaş sürebilir, haberiniz olsun. Bayağı da ilerledi. Yani çok hızlı ilerliyor benim bilgisayarımda.
Ya satarım, <laughs> bal satarım, bıttı bıttı. Evet. Arkadaşlar biraz ilerledi gördüğünüz gibi ben de o sırada Windows yedi hakkında biraz bilgi. Windows yedi Microsoft tarafından <coughs> en sevilen işletim sistemlerindendi. Hatta hala da kullanan var mı? <laughs> Yani bilmiyorum. Benim bir arkadaşım. Neyse. Bak. <coughs> Yani Windows yedinin desteğini kesmek ne ya? Ya bilgisayarlar Windows on desteklemiyordur. sekiz desteklemiyordur. Neden böyle bir şey yapmışlar ki anlamadım. <coughs> Ben videoyu duraklatıyorum yüklenince. Evet. Başladım. Kayıt defteri günleri ayarları alınıyor da arkadaşlar bir biz Windows'u kurduk. Yani kuruyor bu. Ve arkadaşlar bu. Bunu çıkartıyorum. Sürücü baş. Bu ayarı yapıyorum. Ben videoyu duraklatıyorum. Ekranınız gidip gelebilir. Çünkü ekran kartınızı algılar. Ve gördüğünüz gibi oldu. Evet arkadaşlar. Bilgisayarı yeniden başlatıyor. Tam da yüklendiğinde açmışım. Kurulum ee, video performansını yani buraya geldi. Yani buraya ben Kerem geliyor.
Durun. Arkadaşlar. Sonra alt dere P P C yazacağım ben. C ve ileri diyorum. Bir parola yazın. Ben yazmayacağım. Ürün anahtarı em, girmeyin. Eğer istiyorsanız da internetten bulup girip ileri diyorum. Önerilen ayarları kullan diyorum. İleri diyorum. Evet diyorum. Hadi ben senin bilgisayarın Windows yedi, neden Windows? Arkadaşlar bu Windows sekiz. Yani Windows yedi Transformation bilmem nesi var, onu kurdum. Ve geldi. Arkadaşlar bir ayar yapmamız lazım. Hemen C T R L durun bir dakika. C T R L F diyoruz arkadaşlar. C Arkadaşlar C T R L F değil, ben şimdi C T R L. Evet. Ve ekranınız böyle olacak. Şimdi bunu nasıl çözebiliriz? Şimdi arkadaşlar buradan aygıtları seçiyorsunuz. Aygıtlar. Aygıtlar. Ve oradan bunu seçiyorsunuz. En altta. Ne kayboldu? Ben bir daha aygıtlar ve bunu. Ve sonra bilgisayarınızdan başlata tıklayıp bilgisayar diyorsunuz. Ve buradan bunu bunu çalış, şu var ya alttaki bu. Bunu çalıştırıyorsunuz. Bu diyorum. Diyorum. Ve buradan ileri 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 ve buradan vuruyorum. Yükle diyorum arkadaşlar o yere çıktığında.
Bilgisayarı yeniden başlatıyorum. Bundan sonra e, Chrome yükleyeceğim. Buradan çözünürlüğe geliyorum. Arkadaşlar ben bir çözünürlüğü halledip geliyorum.